Kızlar sonuna geldik. Aha işte köy. Onca vakittir gece demeden, gündüz demeden çalışmışız ve nihayet borular ilçemize kadar dayanmıştır.
Ya başkan ben de onu soracaktım. Ayıptır sorması o boruları nereye döşemişsiniz Allah aşkına?
Senin altına döşemişiz Faruk.
Ayıp olmuyor mu başkanım?
Yok yok, hakikaten senin altına döşemişiz. Bu evinin altını kazmışız, tünel açmışız.
Ulan o gece altımıza döşemişler demek.
Benim hususi aracı... Vallahi ben de sizi telgraf çekip Ankara'ya şikayet etmezse ben de Faruk değilim. De haydi buyurun.
E al millet buradadır, et şikayetini. Ne diyor başvekil? Yeter, söz milletindir. Aha işte millet buradadır. Al işte şikayet et. De ki benim bu evimi kazamazsınız. Benim bu evimin altından boru geçemez. İlçeye su gelemez de. De haydi de. De göreyim de.
Ha, canım, al.
Faruk, de hadi, de.
Canım ben de bu ilçenin bir evladıyım. Sizden boru mu esirgeyeceğiz? Bütün borular size gelsin.
Faruk'a boru hattı için şükranlarımızı sunarız.
Ya. Ahmak.
Aha buraya zamanında kimi mektep, kimi kahve, kimi cami, kimi pavyon yapmak istemişti. Ama rahmetli Aziz Veysel her zaman önce su diyordu. Su hayattır diyordu, su candır diyordu. Ha işte bu saat de onun zamanıydı, onun saatiydi. Bakın hala akıyor. Hala da akacak, aynı bu su gibi akacak. Ben rahmetliye vardığımda 14 yaşında bir kız çocuğuydum. İlk hevesi kime gelmişim, nereye gelmişim bilmiyordum. Korkudan dilim tutulmuş, 3 gün konuşamamıştım.
Manyağa bak ulan, bize ne senin hususi hayatındı. Ne var ulan?
Fakat ben talihliydim ki Aziz Veysel gibi bir ağanın yanına gelmişim. Aziz Veysel nasıl benim talihim olmuşsa, ben de kız çocuklarının talihi olmaya yemin içmişim.
İşte size bu suyu, bu hayatı, bu canı getiren bu kız çocuklarıdır. Onların hürriyetine karışan karşısında beni bulur. Artık bu suyu bulandırmayalım. Su gibi aziz olun. Hayırlı uğurlu olsun. Aç vanayı İkram. Haydi İkram, gidelim belediyeye. Kapa gözlerini Aziz Veysel. Artık rahat uyu.